İlgiyle takip edilen yarışma programı MasterChef Türkiye'nin dün akşam yayınlanan son bölümünde mavi takımın kaptanı olmak isteyen yarışmacılar, şeflerin istediği et döneri en lezzetli şekilde yapmak için birbirleriyle mücadele ettiler. Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun jüri üyesi olduğu yarışmada şefler, yarışmacıların yaptığı dönerin tadına bakarken döneri fazla kaçıran şef Mehmet Yalçınkaya birden fenalaştı. Tadım sonrasında fenalaşan Yalçınkaya, ilk olarak ekipten bir sandalye istedi. Sandalyeye oturan Mehmet Şef ardından tansiyonunu ölçtürdü. Tansiyonunun 18'e yükseldiğini öğrenen şef, limonlu su istedi ve "bu döner beni yaktı" ifadelerini kullandı. Turun sonunda şeflerin istediği döneri en başarılı yapan isimler, Alican, Sergen, Tahsin, Barbaros, Hasan, Gamze ve Barış oldu. Şeflerin kararı ile mavi takım kaptanı ise Alican seçildi. Mavi takım kaptanı olan Alican kırmızı takımın kaptanlığına da Ayaz'ı getirdi. Alican ve Ayaz'ın kaptan olduğu gecede takımlar kuruldu. Kırmızı ve mavi takımın kaptanları güçlü buldukları isimleri kendi takımına aldı. MasterChef'te bu hafta takımlar şöyle kuruldu. Mavi takım: Alican, Kaptan, Eda, Barbaros, Kıvanç, Tolga, Esra, Azize, Kerem ve Sefa. Kırmızı takım: Ayaz, Kaptan, Tahsin, Hasan, Sergen, Dilara, Gamze, Tanya, Barış ve Batuhan oldu. Yeni takımlar için neler düşünüyorsunuz? Mehmet Şef'in tansiyonu çıktığı anlar için neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşın.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.